Dün gece abimle Scrabble oynadık baba. Abimi yendim. Ama bana torpil yaptı. Ben yeneyim diye abuk subuk kelimeler yazdı. İstese beni yenerdi aslında. Ama ben kazanayım istedi. Baba, ben abimi çok seviyorum. Uyuyor yine. Niye hep uyuyor?
Biz de uyutuyoruz, iyiliği için.
Ne zaman iyileşecek abi?
İyileşecek ama zamanını söylemek biraz zor.
Biraz konuştum babamla. Beni duydu mu acaba? Yoğun bakımdaki hastalar konuşmaları duyar mı?
Bazen. Hadi gel biraz dışarı çıkalım.
Arı kovanı gibi. İnsanın başı dönüyor. Hafta sonları bile üretim devam ediyor. Çok etkilendim. Keşke daha önce gitseydik.
Ee, mecbur gitmeye devam edeceksin artık Aliye. Atölyenin de sorumluluğu sende.
Üf.
Ben de gençliğimde çalıştım fason atölyelerinde. A'dan Z'ye bilirim o işi. Dışarıdan göründüğü kadar kolay değildir.
Sonunda terfi ettin. İşin beynine yerleştin ama Süheyla. Hangisi zor söyle bakalım.
Canım, tasarım kısmı daha zor tabii.
Hmm.
Aliye daha iyi bilir.
Ne?
Ne zaman döneceksiniz Naci Bey? Düğüne yetişirsiniz inşallah.
İnşallah.
Hı.
Yarın geliyor değil mi Feyyaz Bey'le Nusret Hanım? Son dakikaya bırakmayalım işlerini.
Ben haber verdim, gelecekler Naci Bey.
Bu sezonun en şık gelin ve damadı yapacağız onları.
Aman nününün ödü kopuyor süslü olacak diye. Gelinlik değil, rahibe elbisesi giyecek ona kalsın.
Aliye bulur onun gönlüne göre. Hem sade hem şık.
Aliye bir ara uğra da hesapları teslim edeyim sana. Ödemelerimiz için hesap çıkardım. İmza yetkisi de sende.
Tamam, şu işi bitireyim gelirim şimdi.
Tamam canım.
Ali abla, patron sensen bir zam yaparsın artık değil mi bize?
Gol! Ama beceriksizsin ya. Sen okuldayken hiç futbol oynamadın mı?
Oynamadım.
Belli oluyor.
Tamam yeter bu kadar, çok yoruldum.
Ben yendim o zaman.
Hep sen yeniyorsun zaten, yeni bir şey değil. Spor yapıyor muydun okulda?
Evet. Geçen sene baskette Ege birincisi oldum.
Maşallah birincilikten aşağısı da kurtarmıyor bakıyorum. Hayatta yapamadığın bir şey var mı senin?
Çok. Hiç resim yapamam mesela.
Oh be, sonunda yapamadığın bir şey çıktı.
Biliyor musun, ben fikrimi değiştirdim.
Hangisini? Senin öyle çok fikrin var ki.
Doktor olacağım senin gibi.
Sence iyi bir şey mi doktor olmak?
İyi bir şey tabii, hayat kurtarıyorsun. Doktor olsaydım şu anda, büyümüş olsaydım yani, ne yapar yapar babamı iyileştirirdim.
İyileşecek, merak etme.
Kim?
Niye saçma sorular soruyorsun ya?
Hala babam diyemiyorsun değil mi?
Hadi eve gidelim artık.
Peki gidelim. Ama babamı burada bırakıp gitmek beni çok kötü yapıyor.
Hadi yürü.